Drop it.
Orada. Yeah! Tak. Güm. Şöyle. Golü koyduk. Tak. Tak. <laughs> Oğlum bu ne demek? Oğlum beyler A V'den daha çok vurmuyoruz mu peki şu an? <laughs>
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more.
Hadi. Lan ignite atsaydı keşke. Çocuk atmadı, ben de atmadım. Fuck. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Crewmen. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Çok uğraştım bunu yapmak için. Sonunda bozmadı birisi. Support'ta A P Graves yapacağım. Bunları yer miyiz? Birazdan yeriz önce. Ölüyorduk ama. Şöyle güzel pokluyoruz biraz. Nice. Yalnız benim mana bitti ya. Çok iyi olmadı. Tamam. Aga adam bayıldı ya. Swain biraz sıkıntılı galiba. Aha. Gel. Ben alayım. Tamam, nice. Güzel. <laughs> Demece bak. <laughs> Minyonlara çok kaçırıyorsun Swain. Tak. Adamı öldürecek şimdi W ile. Aldım. Gördüğünüz gibi Lux'a karşı ben bayağı rahat oynuyor. Ben şunu yemeyeyim. Of, baksana demece yüz <laughs> adamın canı yarıya düştü. Oğlum Swain nerede lan? Swain A F K lan. La Swain. Marul. Oğlum gör la burayı la. Tek başıma mı oynayacağım burada şimdi ben? Adam A F K aga. Oha, o kadar vuracağım düşünmedim lan, o neymiş? Baksana demece. <laughs> Tamam kanka sensin ya, sakin. Ben bunları yer miyim bir belki? Zor ya. A P ile zor aga. Nasıl yiyeyim ben bunları bir belki? Altıyım bu arada ama. Bekle, bu combo gelecek şimdi. Oy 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 oy. Ben bunları yer miyim bir belki? Zor ya. A P ile zor aga. Yok. Kaçamamışım. Görüşürüz aga.
Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun?
Flash yok. Lan oğlum kaç kişisiniz lan?
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Lan bir barikat alak dedik ya. Abi benim A D C afık ya. Şaka mı bu? Tamam sizsiniz.
Tamam, adama bir W attım. Damage'e bak. Güzel. Güzel bu arada. Bayağı temiz. Ben tanklayacağım. Gelirse tanklayacağım ben. Aha. Hayır vurayım. Hayır öldüm. W bana etmedi. Kahretsin. Oo Swain kardeşim hoş geldin ya. Kardeşim intikal etmiş ya alana. Bro hoş geldin bro. Lux buraya gel Lux. Lux. Aha be. Help me. Help me. Tak. Bundan kaç. Buna daha giremeyiz de. Kanka selamünaleyküm. Of <laughs> oğlum demin damage'e bak lan. <laughs> Abi W damage'ine bir bakar mısın ya? Insane hasar. Bu ne yapıyor lan? Abi lütfen beni elleme ya. Aha kaçışa bak benim. Flash yoktu değil mi? Tamam. Oğlum ne clean oynadım ha bu arada burayı. Şurada Varus geliyor. Kaç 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 kaç. <laughs> Öldün. O ölmedi. Neyse bizimkiler aldı onu. Sıkıntı yok. Nice. Oğlum <laughs> damage'e bir bak. Sadece double atıyorum. Bak bak damage'e bak. Kafaya bir tane vurdum. Sıkıntı yok. Kaçacak o ya oradan. Tamam sıkıntı yok. Tamam. Hadi. Kestin onu. Ben ölmeyeyim. <laughs> Boys. <laughs> Oğlum çok vuruyor ya. Çok iyi. Adamda bir direnci var. Bak bak sihircen almış bak. Çok iyi çok iyi çok iyi. Geliyorum geliyorum geliyorum. O Z oyna oyna oyna. Oyna Da abi bir asist alaydım ya. Bu ne oğlum, tek atıyorsun lan. Neyse benim marulum geldi ya. Sıkıntı yok. Baksana bottan ettiriyor kardeşim benim. Annesinin işini de halletmiş gelmiş. Adam ya. Böyle olun da arkadaşlar. Adam olun böyle. Anneniz bir şey söylediğinde yapın. Yardımcı olun yani. Adam gitti işini halletti geldi kardeşim benim ya. Saldı oyunu oyunu. Başlarım lan oyunu dedi. Şuraya bir W koyduk. Üf. Kafaya bir dınklattım oradan. Oğlum çık lan çık. Marul ne yapıyorsun Marul? Marul bayıldı arkadaşlar. Marul'u satıyoruz. Marul bayıldı. Marul'u satıyoruz. Görüş veriyorum buna. Vurdum her şeyi ona. Her şeyi vurdum kanka ona. Aha. Geldim. Kör edeceğim. Aha. Zed gelmiş. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zed'e geliyorum. Zed'e geliyorum. Sıkıntı yok. Zed'e geliyorum. Vur ona, vur ona. Ah be. Ah be. Oğlum ne kadar iş yapıyorum ya abi. Bakın böyle bir çar var mı ya? Kanka boş yapma kanka. Tak. Baba baba demece bak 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 bak. Tertemiz. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Abi A P Graves sarıyor ya. Ne yapıyor lan? Ne yapıyor bu? Tak. Oo demece baba bak. Süper. Güzel. Yalnız manam bitti ya. Mana sorunu çözersem iyi olacak. Base atıyorum. Ona bir W'm var. Öldü mü? Ah! Cana bak. Kızart. Hadi. Kızart. Lan ölmedi ya. Tak. Geldim. Tamam. Tamam sıkıntı yok. Clean. Bize lazım kanka, biz de yolumuzdayız yani. Hani anlatabiliyor muyum yani? Biz de yolumuza bakıyoruz kardeş yani. Neyin ezezi? Ben ne zaman attım ezezi ama hiç bana asist masist almadım o kill yok. Şu kuleye hemen orta koyayım. Kuleye kuleye. Burada beleş gold vardır. Ejder ejder alırız. Ben kuleden dızlayacağım parayı şimdi dur. Ben çaktırmadan. Kanka vursana vur vur. Kanka vur. İndir indir kuleye indir kanka. Güzel. Hemen kaçıyoruz buradan. Parayı dızladık. Ne lan ward var burada. Lan Graves'e de hiç sevmiyorum ward kesmeyi ya. Ananam.
Anam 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 anam. A P Graves'e bak tak. Aha yemedi. Öldü mü o? Ölmedi. Ölmedi. Ona ölmemem. Tak. Help yok mu? Şako. Bir el at bro. Bir el at bro. Oğlum Zed'i kestim lan solo A P Graves'le. <laughs> Abi çok iyi. Bu ne? Dur, bunu kes, bunu kes, bunu kes, bunu kes. O ne yapıyor? Aha. Darius. Tak. Üf. Direkt <laughs> flash atıyor. Darius kardeş. Abi buradan kaç. Bak sonra otur kanka. Aha. Oğlum canlara bak lan. Zınk. Koyduk kaçtık. Ben kaçarım ki buraya. Sen yetişemezsin buraya. Gene arıyor o. Tak. Beni kesecek kaç. Beni kesecek. Kaçmam lazım. Hayır. Tamam. Tak. Hadi. Aha. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Şunu keserim ben bu arada. W ile atacağım demeye bak şimdi. Tak. Tak. <laughs> Oğlum bu ne demek? Oğlum beyler A D'den daha çok vurmuyoruz mu peki şu an? <laughs> Fit A P Graves arkadaşlar bu. Fit A P Graves. Oğlum o ne lan? Yasuo tek attı adama. Lan Yasuo vuraydık bir W ataydık buraya. Bir damage ataydık. Neyse güzel, ben tekim attım, sıkıntı yok ya. Geliyorum kanka. Geliyorum kanka, dayan kanka. Oğlum o ne ya? Lan kaçma lan. Şimdi ben bunu kovalayacağım. Aa benim şey geliyor, dur. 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 R geliyor, R geliyor, R geliyor, R geliyor. R geliyor, R geliyor. R geliyor, R geliyor, R geliyor. Körden, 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 körden. Yeah! Körden, körden. Oo, kafana doğru kanka. <laughs> Aa, biraz haykırmış olabilirim. Çok zevke geldim şu an. Oğlum çok eğlenceli ya. Arkadaşlar gerçekten A P Graves çok zevkli. Gölge alev de bitti. Ya bir de harbi vuruyor beyler. A D M A D yani skill'ler de vuruyor yani şu an. <laughs> Q M'ü de vuruyor yani. Boş değil. R falan var ya, menzili çok uzun ya. <laughs> Xerath gibiyim maşallah. Ben şunu alayım. Oo demece baba baba baba. üç yüz vuruyorum bak. üç yüz mü geçiyor hatta? üç yüzü geçiyor baba baba hatta. üç yüz elli falan vuruyorum. Kim var orada?
Aha kestim. Kanka beni bırak. Beni bırak. Ulan bire. Üf. Tamam sizsiniz kanka. Tamam sizsiniz kanka. Oy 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 oy. Kaç kaç kaç. Aha. Kaç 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 kaç. Help me. Help me. Bunu kesemem abi. Bu çok güçlü abi. Bunu kes. Aha kesiyorum. Aha kaçıyorum. Kaçıyorum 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 kaçıyorum. <laughs> Oğlum çok güzel vuruyor lan. Tamam tamam gel gel abi. Support Graves taşımacılık ya. Böyle bir support var mı ya? Zed geliyor, Zed geliyor, Zed geliyor, Zed geliyor, Zed geliyor. Beni keser ama, beni keser ama. Beni keser ama, beni keser ama. Beni keser ama. Tak. Kör kör kör. Ah tamam. Oğlum adama bir double attım lan. Sihir jeni var. Malmortius var herifte. Dur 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 dur. Çek şunu, çek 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 çek. Tamam oldu. Bu W öldüreceğim şimdi bak. Bir tane daha yerse bayılacak. Bak. Şu Lux'a doğru bir tane atasım var da şöyle. Oy, damage'in güzelliğini kes. Bu arada bayağı tatlı vuruyorum şu an. Lakin adamlar orduyla geliyor. O hiç sarmayabilir. Kanka beni sal. Kanka beni sal kanka. Beni sal. Direkt kaçmam lazım öyle durumlarda. Yaklaşmam adama. Geliyor Zed geliyor. Zed geliyor, Zed geliyor, Zed geliyor. Geliyor mu? Gelmiyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Hop. Bir tane daha W. Kaç. <laughs> Oğlum kes bunu, kes bunu, kes bunu. Hop, bana atacak, bana atacak, bana atacak. Geldim, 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 geldim. Hop. Lan oğlum kaçmadı lan geriye. Bunu yer miyim? Yer miyim? Yer miyim? Bu sefer yemem ki, bir şeyim yok ki. Nasıl tutayım bunu? Beni yer o bu arada. Şu an yer o beni. Bak şartları yiyeceğim yeri bilirim bak. Yasuo yardım edeceğim. Yasuo geliyorum, Yasuo geliyorum, Yasuo geliyorum, Yasuo geliyorum, Yasuo geliyorum. Tak. Of. Oğlum ne vuruyorum lan? O da öldü. Süper. Süper, süper, süper. Vallahi A P Graves'e taşıyoruz şu an. F F attılar. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Evet arkadaşlar, A P Graves bu şekilde. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha çok A P videosu için takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tertemiz oyun. Marul kardeşim annesine yardım etmiş. Tebrik ederim kardeşim. Hiç moralimizi bozmuyoruz. Gelmemiş olabilir. Ama tabii ki de falan atmayacağım. Adam A F K kaldı oyuna. Oyunu sattı. O yüzden sen de gel. Helal sen de kardeşim. Size hemen hasarları göstereyim arkadaşlar. Hasarlar bu şekilde yirmi beş K damage atmışız. <laughs> yirmi beş K'lık bir hasarımız var. Gayet güzel. Kitle kontrol skoru otuz sekiz otuz sekiz tane W tutmuşum adamlara. Slow ve kör etmişim yani kısaca. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bye bye.